Her şey çok güzel olacak. Her şey çok güzel. Evet. Üçüncü gün. Ya ondan. O zaman kolay bir hareket yapalım. Hadi bunu herkes yapıyor. Yeah. <laughs> Bir, iki, üç. Bu, ben buna Robocop hareketi diyorum. Böyle tam bir makine gibisin. Zıt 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 zıt. Yeah. Hadi siz de katılın bana. Bu benim üçüncü günüm. Siz birden başlayın, benim gibi devam edin. Evet, spor yapıyoruz. Herkesi teşvik edeceğim. Bu üçüncü gün. Ben her zaman spor yapıyorum ama sizi harekete geçirmek için üçüncü günüm. Herkesi toplamak istiyorum. Birlikte spor yapalım. Çünkü her şey çok güzel olacak. Düşünüyorum. Dumbbell. Kolay.